Nehir ne oldu anneciğim? Niye kapının oraya bakıyorsun? He? Ne oldu? Kapı niye çaldı? Ha? Kim geldi? Aç bakalım bir kapıyı.
Aa, miyav sesi geliyor.
Aç bakalım bir kapıyı. Aç anneciğim. Aa, bu ne? Aa, inanmıyorum. İnanmıyorum. Kızım bunu kim getirdi?
Babam getirmiş olabilir.
Aa, baban sana kedi getirmiş. İnanmıyorum arkadaşlar. Kapıyı açtım. Bakar mısınız sürprize? Anneciğim ya. Ay inanmıyorum. Gel hadi gel.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Al. Al. Aman Allah'ım.
<laughs> Tırmanıyor bu.
Nereden çıktı bu sürpriz? Nereden çıktı? Koy bakalım şuraya koy. Aman Allah'ım arkadaşlar görüyor musunuz ya? Siyah bir kedi geldi. Ben siyah sevmem ki. Tut anneciğim düşecek. Ay ben mavi gözlü beyaz tüylü hayal etmiştim. Bu ne ya? Kız bu ne çirkinlik. Ne çok çirkin ama bu kedi ya.
Ama çok tatlı.
İnanmıyorum. Ama daha bebek anneciğim ya. Nasıl korkuyor görüyor musun? Ay bir bırak bakalım. Bir bırak. Sen korkuyor musun? <gasps> Tüylere bak ne kadar parlak. Gel bakalım gel. Gel. Şapşik seni. Gel.
Bir dursana.
Aa, <laughs> kızım öyle yapma, öyle yapma. Ha. Seni var ya seni. Seni var ya seni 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 seni. Kedileri çok seviyorum ama ay sen ne çirkin bir şeysin böyle ya. <laughs> Nehir görüyor musun? Baban sana sürpriz yapmış. Bir de böyle kutunun içerisine gelmiş. Aman Allah'ım. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar böyle sürpriz videoların gelmesini istiyorsanız tut anneciğim kaçmasın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Anneciğim öyle yapma. Anneciğim öyle yapma. Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Sürpriz videoların devamı gelsin istiyorsanız böyle kanalımıza lütfen abone olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.